Cumhuriyet tarihinin en büyük güreşçilerinden Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan'ın hayatı belgesel oldu. Gazeteci Mehmet Can Bulat'ın hazırladığı belgeselde o döneme ait önemli ayrıntılar yer alıyor. Belgeselin adı da Hüseyin Pehlivan'ın unutulmaz sözünden geliyor. Kaybeden gazoz içer.
Onu bunu anlamam arkadaş. Kaybeden gazoz içer derdi.
Türkiye'nin önde gelen güreş yazarı Ali Gümüş'ün söylediği bu söz, Cumhuriyet döneminin en namlı pehlivanı Tekirdağlı Hüseyin'e ait.
Adına türküler yakılmış, destanlar yazılmıştır. Tabiatın yürüyüşü belki yavaştır.
Adı çok bilinmese de Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan, Cumhuriyet dönemine damgasını vuran bir isimdi. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinde 9 yıl üst üste baş pehlivan oldu. Sırtı yere gelmeyen Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan'ın hayatı bir belgesele konu oldu. Gazeteci Mehmet Can Bulat'ın yapımcılığını üstlendiği Kaybeden Gazoz İçer belgeseli o döneme ait önemli ayrıntıları gün ışığına çıkartıyor.
Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan 9 defa Kırkpınar Baş Pehlivanlığı var. Bu süreçte tabii altın kemer sahibi oluyor. Kurtdereli Mehmet Pehlivan adına düzenlenen 7 yıl kazanana verilecek bu altın kemeri de sahibi oluyor. Ancak enteresan bir nokta var burada. Bu kemer altın değil. Daha başka, yani teneke diyebiliriz. Değeri olmayan bir maddeden kemer. Ancak Tekirdağlı'nın burada bir ifadesi var tabii ki de. Bize de hepten altın kemer vermişler ama ne yapalım? Onur var, biz de bunu şerefiyle taşıyoruz diyen bir pehlivan Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan.
Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan yurt dışında da başarılara imza atmış. Öyle ki ard arda aldığı galibiyetler İngiliz ve Fransız organizatörleri ürkütünce yenilmesi karşılığında rüşvet teklif edilmiş.
Teklif eden insanlara onu bunu anlamam arkadaş. Kaybeden gazoz içer derdi.
Kaybeden Gazoz İçer belgeseli pek çok kişinin bilmediği Tekirdağlı Hüseyin Pehlivan'ın adını yeniden hatırlatacak.